Geldi bize. Biz kötü değildik de. Ters geldi. Düzce'de bir kar yağmış var ya. Arkadaşlar geçen ev bakıyorum. Yani bu şey döneminde dedim ki lan amına koyayım. Her şeyi bırakıp. <laughs> Her şeyi bırakıp dedim yani hani. Abi yeşilliğin dibinde yaşayabileceğim bir yer var mı diye baktım. Yok. Yok ya. Yok baba yok. Arsa istiyorum. Abi Karadeniz. Karadeniz'in hepsi deprem bölgesi. Karadeniz'in hepsi deprem bölgesi bir. Tamam mı? Bolu deprem bölgesi. Deprem bölgesi istemiyorum.
Yürü git amına koyayım ya. Bir sikimden anladığın yok.
Ya ne bir sikimden anladığım yok yarram.
Bedava bedava konuşuyor.
Ne bir sikimden anladığım yok. Boş yapma amına koyayım. Yok öyle bir yer. Bursa deprem bölgesi. Sivas sapsarı amına koyayım. Muğla ya kanka, Muğla diyorum da amına koyayım. Ya ne Muğla'sı, gel şuraya ya. Konut, satılık. Muğla diyor bana ya. Satılık abi gel. Muğla. Abi Muğla'da güzel yerlere bir baksana. Zaten Bodrum kısmını geç yani. Hani Bodrum tarafında abi şunu mu alacaksın? 5+2 Beverly. Beverly diyor. Direkt zaten saplama keyfi. Oo, eve bak la.
Gerçekten çok tatlı.
<laughs> Tam öyle bir tepki bu yani, anladın mı? Bu evi gören kız. Abi çok iyi ya. Bu ne oğlum? İşte şuraya, anladın mı? Has böyle herkes oturacak. Selamun aleyküm diye şöyle. Herkes şöyle duracak. O benim sarılı poz var ya, aynı o oturuşta. Bu ne la? Iy, ya böyle bir eve böyle bir iç tasarım ne kadar iğrenç. Çok çirkin lan. Iy.
Oh, Ahmet, ofa bas kardeş.
Abi evin bu kısmı güzelmiş de baba buna güç mü yeter ya? Varsa 314 milyon olan çıkarsın gelsin. Var mı 314 milyonunuz? 314 milyon olanı bekleriz.
Yani yok arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Ben size söyleyeyim. Varsa bildiğiniz böyle yeşillik söyleyin, bakacağım. Söyle baba, neresi? İzmir deprem bölgesi. İzmir İstanbul deprem bölgesi ya. Van. Ya ne Van amına koyayım ya. Van'da fiber internet olur mu peki öyle bir yerde? Lüks bina, müstakil ev. Kanka yeşillik dedik bak. Dust 2 gibi ya. <laughs> Bu ne ama? <laughs> Ceset mi atacaksın içine? Bu ne oğlum? <laughs> Şeyini gösteriyor. Binanın temelini yaptıkları kısmı da. <laughs> Bak güven veriyor. Güven veriyor bak, gururla bakıyor dayı. Gururla bakıyor ve güven veriyor, anladın mı? Yok arkadaşlar bakın ciddi söylüyorum. Elendik abi, gördüm gördüm izledim. Ciddi söylüyorum ya. Yeşillik. Samsun. Samsun gel abi. Samsun. Yeşillik orman dibi istiyorum. Orman dibi. Ara baba. Orman İşletme Müdürlüğü'nün eski sosyal tesisleri. Yok bu sosyal tesis. Şehrin en özel villası. The most special villa in the city. Ama buna paramız yetmez. 88 milyon ne? İşte bu. Oo. Olay buymuş baba. Bak bu güzelmiş la. Yeşilliğin de içinde biliyor musun? Hi? Bu harbi iyiymişti la. Şimdi evi bir inceleyelim. Harbi iyiymişti. Vallahi güzelmişti. Hangisi ev la? <laughs> Ev şu. Oo, bildiğin yeşillik ormanın içinde, bura güzelmiş la. Harbi güzelmiş la. <laughs> Abi evi çekmediniz mi? Ev sahibi demek ki daşşaklı adam, evi çektirmemiş. Parası olan varsa gelsin geçsin diyor. Ben öyle anladım. 10 sene içinde bir sürü komşun olur değil mi Sait? Ormanın buraya bir kestirmeseler ama o güzel olurmuş. Samsun deprem bölgesi mi?
Samsun deprem bölgesidir amına koyayım ya. Eskişehir yok baba, Eskişehir bana göre bir yer değil. Bak ben ne istiyorum biliyor musun? Lazona dün bize gösterdi. Lazona şu Minecraft evini atsana bana bir ya. Dur bir dakika, bir dakika. Şeye geleceğim ben ya. TeamSpeak'e geliyorum Lazona. Lazona bekle, TeamSpeak'e geliyorum. Ne oldu? Niye gülüyorsunuz la? Afrika. Dur ya. TeamSpeak açılmıyor. Alo. Niye girmiyor bu TeamSpeak'e? Benim de açılmıyordu. Allah Allah. TeamSpeak'e girmesi lazım ama ya. Dur bakayım bir. Bir daha bir deneyeyim arkadaşlar. Ra ra ray ra ray ra ra ray ra ray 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 ray. Güzeller içinden bir seni seçtim. Kalbimi sana ben sana verdim. Sevmez olaydım, görmez olaydım, bilmez olaydım o güzel gözlerini. Hadi açıl artık ya. Allah Allah. Adamın asabını bozuyor ya. Vallahi asabımızı bozdu. Açılmıyor. Yapacak bir şey yok. Chat nerede? Açılmadı. Oğlum siz hala niye şehir yazıyorsunuz? Durun lan. Heh. Bak o Lazona'nın göstereceğini göstereyim size. Rize. Lazona bize bir Minecraft evi gösterdi. Nerede Lazona o? Mesela arkadaşlar şunu alır mısınız ya? Dün onu konuştuk. Saçma sapan bir yer. 33 milyon diyor. Bunu neyine 33 milyon <laughs> vereceksin ya? Oğlum gece bak dün de aynısını söyledim. Gece şurada cin düğünü olur yani. <laughs> Gece bura direkt cin düğünü ya. Ya o arsayı da öyle bir çekmişler ki anlayamıyorsun ki. Herhalde şu ev. Ama 33 milyon da etmez ya. Değişik geldi bana bu. Minecraft evi nerede? Minecraft evi şu muydu lan?
Oğlum bu evler de işte şeyden. Heyelan mıydı? Heyelan. Yeri güzelmiş de. Benim tek anlamadığım bu evler işte şu yoldan bir geçiş olaymış, iyiymiş. Ama evi arkadan dolanıyorsun o kadar. O da eziyet ya. Döndüm bitmez. Ha şuradan geçiş varmış lan, tamam. Yeri güzel, evin manzarasına baksana. Chat'e baksana. Neye bakayım chat'in? Sadece şey yazıyorlar. Hah. Şu muydu la? Bak Minecraft evi. <laughs> Bak şimdi Minecraft evi. Johnny. Minecraft evine bakın şimdi. Ev yıkılmasın diye muhtemelen heyelandan falan etkilenmesin diye böyle bir şey yapmışlar. Tamam. Ama evin yeri çok güzel. Bak. Bak şimdi evin manzarasına bak. Üf. Şuraya bir yayın setup'ı yaptığını düşünsene. Harbi güzel olmaz mı? Abi Diyarbakır. Ya baba Diyarbakır ne Diyarbakır? Diyarbakır'da ben ne yapacağım ya? Yeşillik değil, bir şey değil. Diyarbakır sarı yani. Ankara'da yaşarım. Niye Diyarbakır'a gideyim? Baksana baba şurada. Düşünsene. Ayran, kola bir şeyler almışsın. Bir kahve, belki biri alkol alır. Şurada oturup şöyle keyif yaparsın yani. Şurada Kola Zero'yu çektiğin gibi oh. Yani öyle baktım da yok ya yeşillik bir yer. Doğru düzgün istediğim yerler yok. Abi Fethiye'ye baktım. Fethiye'ye dün baktık. Bugün sahibinden gezmeyeceğim. Şu an sahibinden de gezmeyeceğim arkadaşlar. Yüpe ne yazdı ya? Trabzon'a bakmadık la hiç. Kanka Trabzon. Trabzon'da ben yaşamam. <laughs> Ne yapacağım Trabzon'da ya? <laughs> İyi bu ne? <laughs> Bu ne la? Bu nasıl Trabzon evi lan? <laughs> Oha! Trabzon'daki eve bak lan. Allah Allah. Bu ne oğlum?
Ananı sikeyim, o ne lan?
Harbi bu ne lan? Allah Allah. Oğlum bu ne lan, Slenderman gibi. Şöyle bir adamlar ne yapmış?
Allah Allah, ilk defa böyle bir şey gördüm lan. Ya en mantıklısı bana her zaman Karadeniz geliyor bu arada. Şimdi yalan yok. Ama Karadeniz'de de çoğu yer deprem bölgesi. Ben deprem bölgesinde yaşayamam. Oy, evin manzaraya bak. Abi baksana. Abi niye ev bakıyorsun? Merakımdan ya. Bir sebepten değil. Bunlar zaten pahalı evler arkadaşlar. 39 milyon ne amına koyayım. Karabük'ten bak, Safranbolu. Ya Safranbolu'ya da baktım dün. Merakımızdan girdik. Ay dur, şeyi kapadım yanlışlıkla. Merakımızdan girdik dün. Ondan sonra bakalım edelim falan derken. Bu niye olmuyor ya? Bir dakika, şurası bozuldu. Kütahya. Kütahya. Kütahya'da ne var la? Allah Allah. Allah Allah. Evi asansöre kadar yapmışlar la. Al işte. Yeşilliğin dibi la. Ne kadar dümdüz lan. Çok düz değil mi? Yalnız bir mimarla çalışmışlar. Ve farklı bir tarzı var, böyle koyu odaklı bir renk gitmiş. Sarı, siyah, gri. Ev güzelmiş la. Oo, garaja bak garaja. Kaç tane arabası var buna. Şu şeyi sevdim ya. Yemyeşil la. Yürüyerek çıkacağım buraya. Takılacaksın, keyfine bakacaksın. Abi Amasya'ya bak. Amasya benim en sevmediğim yerlerden biri. Amasya'yı sevmiyorum. Sevmiyorum abi. Hoşuma gitmiyor. Ya ipe siktir git, Çorum atıyor bana ya. Ben Çorum'da ne yapacağım oğlum? Çorum Sungurlu kardeş. <laughs> Johnny bak, siz anlamıyorsunuz. Ben kaliteli güzel ev aramıyorum. Ev değil benim <laughs> aradığım bunu. Ev çok güzelmiş. Ama bak benim aradığım ne biliyor musun? Bir yer arıyorum. Tamam mı? Sessiz, sakin. Etrafı full doğa, orman, yeşillik, deniz, artık neyse ne. Öyle bir yer arıyorum. Deniz olmak zorunda değil bu arada.
Bu anlattıklarım da ben size söyleyeyim mi? Karadeniz. Direkt bak özetini söylüyorum. Bunun tamamı Karadeniz'e denk geliyor. Bunun tek... Oğlum chat öldü mü? Ne oldu? Nasıl yazıyorsunuz? Yani kanka şimdi atmışım bu evi. Evi atmışsın abim de Mr. Sihir. 149 milyon ne? Ama böyle görünce insan ağlası geliyor. 149 milyon ne oğlum? Oo, aa, oo. Kardeş ömrün uzar lan burada. Oğlum ömrün uzar la. Bir şey diyeyim mi? Harbi ömrün uzar. Oy! Ama bu yakışmıyor. Bana da bu mu saçma geliyor ya? Abi böyle bir evde. Ya 150 milyonluk ev. Şu televizyon ne Allah rızası için? Tablet ya bu. Böyle bir evde tablet gibi kalıyor baba. Çok saçma değil mi ya? Oğlum bu uzaklıktan göremezsin bile ya. Hani bak ekonomik durumu el vermez, durumu el vermez falan anlarım. 150 milyonluk ev. Lükse bak. Tam aradığım yer işte. <laughs> Ama buna param yetmez. Böyle bir para kimde var? Yok mu şöyle 2-3 milyonluk <laughs> kelepir alsa? <laughs> Yok mu ama şöyle bir işte terk edilmiş hiç kimsenin olmadı. Sadece fiber internetin olduğu. Bir tane fiber internet lazım bana ya. Çok güzelmiş de. La buraya biri gelsin bir kalp krizi geçirsen ölürsün la. Kalp krizi geçirsen ölürsün burada. Yabancıymış. Bunlar ajan majan mı lan? <laughs> Bak işte adamlardaki şeye bak. Ben direkt bunu görür görmez salıncak sandım. Hani oturuyorsun da sallanıyorsun ya. O şey salıncaklar var asma tavanlı. Onlardan sandım. Bak burada ne samimi sohbetler çevirmişlerdir. Oh. Şahane. Hemen alıyorum. 149 milyon. 1,5 dönüm. Havuzun derinliği 1,67 metreymiş. 1,70'lik havuz 4 saatte deniz suyuyla doluyormuş. Allah Allah. Havuzu deniz suyuyla dolduruyorlar la. Nerede lan vergisi bunun kardeş? <laughs> Çok da bulaşmayayım şimdi. Bu evin sahibi var ya, sağlam biridir. Sağlam biridir.
Antalya'ya bak. Antalya'da yaşayamam. Sıcak memleket sevmiyorum. Sıcak memleket sevmiyorum Johnny. Antalya leş gibi nemli sıcak. Pey. Bu ne? Ordu. Fiber internet var mı lan? Fiber yok. Evin içi bir değişik ama ha. Değişik bir mimarisi var ha. Isparta'ya bak o zaman. Isparta'da sıcak bir yer değil mi ya? Güzelmiş bura. Güzelmiş Johnny. Burada da ömür uzar ya. Ömür uzar ama fiber internet olmayınca ömrüm kısalır. Aç kalırım. Isparta çok iyi. Satılık çiftlik. Ya ben parasından değil ya. Para mara değil benim istediğim. Yeşilliğin dibinde arsa da olur ya. <laughs> Emlak. Arsa bakalım. Arsa. Isparta ara. Elma bahçesi yok. Ticari imarlı arsa yok. Yok. Lüks villa elma bahçeli çiftlik. Neymiş o?